Şereftir seni sevmek Senle ağlayıp gülmek Selam hangi takımlısın? Fatih. Fatih. Fatih Burak Bu Umut, Umut Selçuk Semi Albert, Albert ya Hamit Sabri, Sabri Hakan Hakan Balkan. Beste de diğer? Diğer yok. Fernando. Fernando mesela. Nordin. Nordin acaba. Emre. Emre Dolan. Filipe. Filipe Melo. Yuan. Yuan Emmanuel. Emmanuel. Ebiye. Abi şimdi e aslanlar sağdayı söyle. Aslanlar. Aslanlar. Oo. わがもさだ天涯ややと 92期考 強てやこと吟歩され thank <laughs> you